Başlatma oyunu. Başlatma.
Daha helikopterle gideceğiz, sakin.
Başlattın mı?
Hı hı, daha helikopterle gideceğiz, sakin ol ya.
Ya salak. Salaksın sen. Bir kere de bekle diyorum sana. Breakdown recovery. Hadi götür.
Oha, kar yağıyor.
Harbi lan. Şimdi fark et.
You're going to Sandy Shores Airfield.
Çok güzel olmuş lan, hoşuma gitti.
SecuroServ wants us to source a vehicle that's in the possession of Vago's criminal network
Aa.
Bu böyle kalacak mı?
operatives.
Ney?
It's an old modified Ruiner, but the target should have it on the back of an off-road capable
Bak. Ya da sadece görev için mi?
Sadece görev içindir ya.
flatbed. Take the whole truck, but look out.
Ama kalsa güzel olur.
The Vagos won't give it up easy.
Aynen. Çok
It's not ours to ask why so many people want this rust bucket. It's ours to get it and collect the paycheck.
paraşütüm varmış. Ben atlarım bu arada.
Başına olup olmadığını nereden bakıyorsun?
Silah değiştir. Orada aşağıda paraşüt işareti var. Var mı sende?
Var.
Tamam, o zaman atlıyoruz.
Ama helikopter üstümüze düşer. Öyle bir şey yapmayalım.
Ben atlayacağım.
İyi atlarız o zaman da ben hiçbir şey görmüyorum. Umarım bir direğe mireye çarpmayız.
Ha aynen, bu seviyede direğe çarpacağız. Harbiden hiçbir şey görünmüyor ama. Ne kadar kaldı ona bakayım. Ha, yakınız.
Hop yere çarpacağım.
Hayır hayır. Oğlum yukarı çık biraz.
Car should be on the back of a transport truck.
Aa, çok kişi var.
Get in the truck and get it out of there.
İn burada, in burada. Burada in. Yaklaşma.
Dönüşüm güzel değil miydi ama?
Aynen. Hadi ben gidiyorum. Bak.
İnince uçak bana doğru kaymadı.
Oğlum. Bak. Zırhı alamadım senin yüzünden beklemedin diye.
M'den şeye baksana. M inventory body armor.
E yok ki.
Tam yoksa yoktur Amro. Tam şey uzaktan sniper vardı sende, uzaktan keselim mi?
Yok, sniper'ım yok.
Bir ara almıştın ya şeyden.
Mermisi bitti onun. Ya bak.
Amro 1 milyon dolar var. Git mermi al kendine yine. Onu da mı ben söyleyeyim?
Salak, onu ben de biliyorum. Dur, susturucu var mı? Bende yok. O zaman da alacağım ben. Bak, vurduğun anda ben de birini vuracağım. 1, 2, 3, başla. Aldım bir. Arabanın arkasında biri var.
Bir kişi daha var. Ama çok uzaklar. Lan oğlum sen ne yapıyorsun?
Birilerini indiriyorum.
Emin misin? Birileri beni vuruyor da senin solunda. Lan evet.
Benim sonumdan mı?
Lan öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ama ölmek şey Q bas bir yere PQS'ye. Ben alırım.
Dur P, Q, S diyorum. Fullettim, fullettim. Tamam çıkıyorum bir daha.
Tamam, o sağ tarafta bir adam kaldı, o bana yakın değil, onu al.
Ben de gözükmüyor o kanka. Lan arabadayken birini bu da vurabileyim. Oğlum görükmüyor bende. Nereden vuruyorsun lan?
Okay, get moving. Go in the transport truck with the driver, or take one of their off-roaders.
Kanka onu alamıyorum. Çok dar açığı var.
If the chopper's still there, you can use it for air support.
Tamam Amro boş ver, helikoptere gel. Yo, helikopteri değil, şu araç, şu araca gel. O araç değil, şu araç.
Tamam geliyorum. Lan oha. Oğlum 1000 kişi var, ne gelmesi? Öldüm.
Tamam. Doğduğun yerde.
Gel buraya gel. Yer. Al beni, al beni. Esmelas.
They're pissed. They're going to lock down the roads. Best way out is to take it cross-country.
Tamam. Acı abi.
Amro'nun da şuradan gidiş var mı oraya?
Var var. Tamam saldım onu. Lan üstüne doğru gitme de eğimimi alabileyim ona doğru.
Bu Westlander aracı maşallah dev gibi ya.
Aynen. Tanktan da daha iyi sanki. Deviriyor her şeyi. Ama sen... Oha öleceğim ben. Düştüm. Salak adam akıllı kullan şunu.
Ama hiç bu kadar büyüğünü sürmemiştim ki.
Ha.
Bir de şey var, kayıyor.
Dur dur. Bak üstüne doğru gitme diyorum sana. Ha.
Ah, ben de öleceğim. Yemek basayım.
Hızlı bas.
Yok işte Amro bu yüzden PQS'ler önemli.
Oğlum benimki bitti lan direkt. Çok alamamışım.
Kaç tane aldın ki?
10.
Ama sana full edememiş miydim?
Oğlum bende full 10 oluyor sadece.
Hadi ya.
Valla. Denedim daha fazla almayı da alamadım.
Ben 30 tane alabiliyorum.
Oha.
Ama o zaman sen canına dikkat et.
Aldım sürücüyü.
Şu önden gelenleri ben vuracağım çünkü.
Tamam vuruyor. Zaten arkadakiler o kadar önemli değil. Yetişemiyorlar. Mermimi bir değiştireyim ben. Ya geliyor biri. Çok yakın geçiyorsun ona. Eğimimi alamıyorum ona doğru. Lan ping var.
You're gonna get killed on those roads.
Diyorum lan.
Take it cross country if it's getting too hot.
Arkadan geliyorlar da yetişemediler daha. Biraz yakınlaşsınlar vuracağım.
Eleme ya, şey geçtik onları bitirdik zaten.
Lan.
Sen şu önümüzdekilere odaklansan.
Tamam tamam. Şu yakın.
Şunlar biz benim önüme
Dur yakındakileri de alayım. Ne diyorsun?
şunları ya. Önüme kırıyorlar. Önüme kırmadan vur şunları.
Sen önündekini bile vurma çarptığın için. Allah Allah. Bitti.
Tam sıkma birilerine.
Oğlum gene şu polis var.
Ne? Polis değil bak. Polisleri teslim ettik. Mission pass.
Mission passed. Ve 9930.
9000. 31 level oldu. Yay.
22 level. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Böyle videonun gelmesini istiyorsan yorumda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.